Elektro Kafein'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere breadboard kullanımını anlatacağım. Ee, bu breadboard dediğimiz şey deney tahtası. Ee, bu deney tahtasıyla çok fazla işimiz olacak. Ee, bütün devreler bunda kurulacak. Ee, onun için çok lazım bir şey. Önce bunu anlatmam gerekir size. Ondan sonra zaten uygulamalara başlamam lazım. Bunu anlatmadan uygulamaya geçemem. Çünkü gerçekten çok önemli ve lazım bir şey bu. Ee, bunun kullanımını kısaca ben size anlatacağım. Zaten basit bir şey. Breadboard'da e, hem seri hem paralel bağlantılarımız var. Ee, seri bağlantılarımız şurada artı ve eksimiz var, görüyorsunuz. Şu artı serisi, yani şuradaki delikler tamamıyla böyle dümdüz bir şekilde, seri bir şekilde birbirine bağlıdır. Aynı şekilde eksi serisi de birbirine bağlıdır. Fakat şu artı ile eksi arasında şöyle bir bağlantı kesinlikle yoktur. Ee, breadboard iki kısımdan oluşur. Ee, şu ortada gördüğünüz boşlukta ise şu boşluğun şu tarafında ayrı bir breadboard, bu tarafında ayrı bir breadboard vardır. Şöyle ki şu artı tamam şu artıyla kesinlikle e, birleşik değildir. Bu artı kendi içinde seridir. Bu eksi de kendi içinde seridir. Yani hiçbir bağlantı şurayla şurası arasında hiçbir bağlantı yoktur. E, şuradaki delikler de şurayla hiçbir alakası yok. Oradaki delikler ise şöyle birbirine bağlıdır. E, şu şekilde düz olarak paralel birbirine bağlıdır. Şöyle seri değil de şu şekilde paralel olarak birbirine bağlıdır. Mesela burada beş tane deliğimiz var. Bu beş delik bu şekilde birbirine paralel olarak bağlıdır. Devremizi kurarken bunlardan yararlanarak kuracağız. Onun için bu kısım önemliydi. Dediğim gibi kesinlikle unutulmaması gereken şey şu ortadaki kanal sayesinde şu breadboard ikiye bölünmüştür. Yani şurası ayrı bir breadboard, burası ayrı bir breadboard'tur. Karıştırmamaya özen gösterin arkadaşlar. Ee, bunların mesela arka tarafını söktüğünüz zaman, şuradan kaldırdığınız zaman içindeki demirleri birbir, birbirine bağlantısını görürsünüz. Bunun için zaten ilk başta öğrenilmesi, öğrensinler diye şeffaf olarak üretilmiş olanlar var. İçinde bağlantılar gözüküyor, demirleri. Şeffaf olanları alıp inceleyebilirsiniz ya da internette çeşitli görselleri var bunun. Ee, bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.